Merhabalar, Bay Libero olarak tekrar karşınızdayım. Konuşalım, tartışalım ee, diye buradayım. Sizlerden bu videolardan sonra lütfen e, görüşlerinizi paylaşmanızı istiyorum özellikle. E, eleştiri bekliyorum. E, pozitif veya negatif. Sizin ekleyeceğiniz şeyler olabilir. Benim unuttuğum şeyler veya e, izah edemediğim belki de böyle e, düşüncelerinizi bana iletirseniz çok sevinirim. Tekrar merhaba. Biliyorsunuz gündem tabii ki Beşiktaş ve Başakşehir zaten çok rahat ve flash bir skorla turu geçti. Bundan sonraki tur herhalde biraz daha zor olacak onun için. Ama ben Başakşehir'in e, playoff'lara kalacağını düşünüyorum. Beşiktaş'a gelince tabii ki bunu konuşmalıyız. Shakhtar maçıyla ilgili. Şimdi <clears throat> e, Beşiktaşlı arkadaşlar üzgünler tabii. Bir Avrupa Ligi oynamak e, isterlerdi. Daha farklıydı ama bence yani Konferans Ligi'de eğer Avrupa Ligi'nde oynuyorsanız, yani Avrupa Ligi'nden kastım Avrupa'da maçlar yapıyorsanız e, çok da şey değil, önemli değil. Yani Konferans Ligi'nde de Beşiktaş e, varını yoğunu ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki. Şimdi dün akşamdan itibaren tabii ki e, ülkemizde o gitsin bu gelsinciler tekrar işbaşı yaptılar. Yani bu insanlardan bahsetmek istemiyorum ama e, maalesef bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü e, zehirli sarmaşık gibiler bunlar. Gerçekten zehirli sarmaşık gibi. E, otuz yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır o gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. Ve son üç dört senedir de başkan uçak indir. Senin futbolcun benim aldığım futbolcudan işte daha değerli değil. Bir değersizleştirme, rakibi değersizleştirme, oyuncuyu değersizleştirme. Böyle algı yaratanlar beş altı maçta istemedikleri teknik direktörleri gönderip yerine istedikleri, istedikleri bunu e, isteme nedenlerinin de konuşulması gerektiğini, Bütün bu kirli ilişkiler, birilerinin adamı olmak, bir de tabii ki kanallar açıp bu kanallardan üç kişi dört kişi bir araya gelip bir yerlere borçlu kaldıkları için veya ne bileyim kumar borcu olduğu için vardır, bir borcu vardır diye diyet ödeyenler Türk futbolunu zehirli sarmaşık gibi sarmış durumdalar. Bu kafayla gidemeyiz arkadaşlar. Gidemeyiz. Tamam. Solskjaer'i de gönderelim. İşte yine aynı şey. Sergen Yalçın gelsin, Şenol Güneş gelsin filan böyle ee, isimler. Şimdi burada iş nerede bitiyor? İş nerede bitiyor? İş yönetimde bitiyor. Yani kulübün başkanında bitiyor. Ben Sayın Başkan'a, Beşiktaş Kulübü Başkanı'na şunu söylemek istiyorum. Eğer Beşiktaş'ın bu sene çok flash transferler yapması mümkün değilse, ki bence gerekmiyor, takımın ihtiyacı olan profili zaten Solskjaer vermiştir. Bu transferleri dahi e, yerine getiremeyecekse eğer, bunu taraftara anlatın kardeşim. Anlatın ya. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Taraftar bunu bilsin. Kulübün taraftarı bu. Bu her kulüp için geçerli. Yani deyin ki biz arkadaşlar bu sene bir takım yapılanması içine gireceğiz. Hocamıza da güveniyoruz. Ve bu yapılanma başlamıştır. Yani devamlı hem maddi zorluklarla boğuşmak hem ya ben bir şey söyleyeyim. Gerçekten lig, ligde ikinciliği olan bir takımın bu kadar başarısız kabul edildiği başka bir ülke yoktur. Başka bir futbol iklimi yoktur. Herkes şampiyon olacak. Nasıl oluyor o da bilmiyorum yani. Öyle bir şey var mı dünya üzerinde? Herkesin şampiyon olduğu. Yani ligde ikinci olan bir takım iki puanla şampiyonluğu kaybetmiş. üç puanla veya iki golle veya üç golle neyse yani. Ne yapıyoruz? Başarısız kabul ediyoruz. O gitsin, bu gelsin. O gitsin. Yani gerçekten bir alışveriş çılgınlığı. Hani var ya o bize şu anda e, damarlarımıza böyle bir ilaç gibi verilen, uyuşturucu gibi verilen Alışveriş çılgınlığı, tüketim çılgınlığı, tüketiyoruz hep. Arkadaşlar, kendi arkadaşlıklarımızı, dostluklarımızı da tüketiyoruz. Kendi sevgimizi de tüketiyoruz. Ve ondan sonra ortaya şiddet çıkıyor, kötülük çıkıyor. Şimdi nereden nereye geldin diyeceksin, diyeceksiniz. Ama böyle yani. Bu ortamda çiçek yetişmez. <clears throat> İnanın bana yetişmez. O gitsin bu gelsincileri ve bu zehirli sarmaşıklara lütfen dikkate almayın. Yalvarıyorum size ya. Gerçekten almayın. Benim hiçbir kaygım yok. Kimseye de borcum yok arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Buradan sadece ve sadece ee, ben de bunca yıldır futbolun içinde olduğum için ve yani şu anda konuşanların, söz sahibi olanların, sözde söz sahibi olanların da bu ülkeye, futbol dünyasına, futboldaki o vatandaşlarımıza, yani futbolun içindeki futbol severlere hiçbir şey vermediğini gördüm. E dedim ki ben de kendi kendime, ya Bay Libero çık konuş, sen de bildiklerini anlat. En azından benim kimseye borcum yok ve kimsenin de adamı değilim. Evet arkadaşlar, ee, biz karanlık yerlere fazla girmeyelim. Biz güneşe çıkalım. Statta, sahanın içerisinde, o çizgilerin içerisinde kalmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar. Bazen de böyle kızacağım. Kusura bakmayın, biraz sinirlendim çünkü. E, hastalığı teşhis etmektense e, bu hastalık nereden geliyor, bunu tedavi edelim demektense hani anlık böyle ilaçlar vererek hastayı iyileştirmeye çalışan, iyileştirmeye çalışanlar ki iyileşmesini de istiyorlar mı istemiyorlar mı o da ayrı bir şey tabii. Lütfen bunlara inanmayınız ve prim tanımayınız. Lütfen. Beşiktaş dün kötü oynadı. Evet. Beşiktaş'ta bir yorgunluk var. Yorgunluğun fizik anlamında değil, mantalite olarak bir yorgunluk olduğunu görüyorum. Takımın inanmadığını görüyorum. Takımın havasının çok eksik olduğunu görüyorum. Yani siz bu takıma, bana göre hani benim, benim için dünyada bir numaradır Ronaldinho.
Hani Ronaldinho'yu getirsen sanki bir şey olmayacakmış gibi gözüküyor. Çok büyük bir psikolojik desteğe ihtiyacı var Beşiktaşlı futbolcuların. Ve bu desteği sağlayacak olan bu spor psikologları falan var tabii. Ee, bunlar devreye sokulabilir. Ama en büyük psikolog taraftar. Arkadaşlar, dün ben e, maç içerisinde skor olarak geriye düşse bile Beşiktaş'ın oradaki seyircisi tarafından devamlı desteklendiğini, doksan dakika boyunca desteklendiğini duydum. Yani bu çok hoşuma gitti. Yani olması gereken bu. Olması gereken bu. Lütfen takımınızı destekleyin. Ee, Beşiktaş kötü oyunculardan, yani kötü derken e, sizin istediğiniz oyunu oynayabilecek futbolculardan kurulu. Oynayabilir. Ama bu dediğim çok önemli. Beşiktaş'ın futbolcuları mantalite olarak çok büyük eksideler. Hava kaçmış yani. Bunun tedavi edilmesi gerekiyor ve bu tedavi öncelikle taraftarın işi arkadaşlar. Öncelikle takımınızı tedavi edin. Takımınızı tedavi edin. Bundan da en büyük zevki siz alacaksınız eminim. Siz de emin olun lütfen. Shakhtar yine aynı şekilde e, her istediğini yaparak e, zaman zaman kısa paslarla, zaman zaman uzun paslarla, top e, kendisinde kalması kaydıyla e, Beşiktaş'ın üstüne gitti veya Beşiktaş'ı karşıladı. Yani istediği her şeyi yaptı Shakhtar. Rahatsız edildiği anlarda bakınız, rahatsız edildiği anlarda e, Shakhtar açık verdi. Yani öyle hani böyle bugün de şey diyoruz işte, işte şöyle yani vay be ne takım falan falan. Yani yok, e, evet bir iki iyi iki kanat oyuncusu Kevin ve Alisson, evet Elias önde, iyi bir iyi futbolcular bunlar. Tabii burada bir parantez açmamız gereken, yani hiç söylemedik bugüne kadar ama Arda Turan e, kardeşimize de bir buradan bir selam gönderelim. Arda Turan e, Ben öz eleştiri yapmak isterim. Çünkü Eyüpspor'a geldiği tarihten itibaren biraz hani şey gözle baktım. Ya yok yapamaz yani Arda için daha henüz erken filan demiştim ama Arda Eyüpspor'da bir e, sistem oturttu kısa zamanda yani. Ve o sistemi şimdi Shakhtar'a taşıdı ve daha iyi oyuncularla ve bu sistemi oynamaya alışkın bir takıma gitti. Onun için kısa sürede e, Shakhtar'a, futbolculara derdini anlatabildi Arda Turan ve karşılığını da alıyor. Bence e, daha da iyi olacaktır. Kısıtlı bir kadroyla oynuyor tabii. Yani bir de Ukrayna'nın e, durumu var söz konusu. E, kendisini tebrik ediyorum tabii Arda Turan'ın ve daha iyi işler yapacağını düşünüyorum. Yani şunu söylemekte fayda var. Bakınız, e, iyi doğru işleri yapanı e, aydan bile olsa görüyorlar ve gel diyorlar. Gel, e, futbolcu da olsa, teknik direktör de olsa e, Avrupa'daki takımlar, işte kulüpler e, çalışmak istiyorlar. Kendisini tebrik ediyoruz ve bu yolda başarılar diliyoruz. Arda Turan e, bence iyi bir teknik direktör olacak herhalde. Öyle gözüküyor. Ve Beşiktaş'ta şunu söylemek istiyorum. Yani hani şunu bekleniyorsa eğer, ya dün şu futbolcu iyi oynadı, bu işte ben onlara girmeyeceğim. Girmeyeceğim. İşte yani oyunun işte Tammy Abraham yok işte efendim e, yani e, futbolcular üzerinden dünkü maçı konuşmayacağım. Dediğim gibi bir bütün olarak konuştuk, konuştum ve o şekilde de kalsın istiyorum. Çünkü takımın gerçekten yorgun olduğunu, fizik, fiziken değil ama Solskjaer'in de e, zannediyorum yönetimle e, paylaştığı profil futbolcular alınmadı herhalde diye düşünüyorum. E, ve bu işin bir an önce de çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, şimdi e, Premier Lig'den bahsetmiştik geçen günler. Manchester City ve Manchester United'dan. Şimdi de e, Chelsea'den bahsetmek istiyorum. Yani niye Chelsea'den bahsetmek istiyorum? Çünkü demin dediğim şeyleri destekleyen bir kulüp. Enzo Maresca. iki bin yirmi dörtteydi. Leicester City'yi şampiyon yaptı.
Ve ondan sonra Chelsea'ye geldi. İki sezon geçirdi Chelsea'de. Ben şunu söylerim her zaman için. Eğer gerçekten doğru hocayı kendinize göre bulmuşsanız bir kulüp olarak doğru hocayı, e, evet bu hoca bize faydalı olacaktır diyorsanız kusura bakmayın ama iki sezon bekleyeceksiniz. Ha, risk var mı? Var. Risk var mı? Var. Tabii. Ama en kötü teknik direktör bile, sizin o iki sene süre verdiğiniz o teknik direktör bile e, sizi istediğiniz hedeflere ulaştıramadıysa bile e, işte ne bileyim birkaç futbolcu bulmuştur, yetiştirmiştir. Ya bir şeyler bırakır, olumlu bir şeyler bırakır kulübünüze. Onun için e, ben iki sezon geçirmeli diye düşünüyorum. Kendini anlatabilmesi için. Yani Enzo Maresca'nın e, Chelsea'de gençlere dayalı, bu konuşulmuş kulüple denmiş ki kendisine, arkadaş sen aynı zamanda gençlerle işte e, gençleri kulübümüze kazandır. Abramovich'ten sonra e, Chelsea'nin işte el değiştirmesi filan, hani o flash transferler dönemi filan falan artık e, kalmadı Chelsea'nin. E, Chelsea ne yaptı bu arada? Yani müthiş gençlerle işte yani e, City'nin beğenmediği, hani bıraktığı Cole Palmer birinci sırada geliyor. Neler yaptığını gördük. Yani e, işte sağda Gusto, efendim alınan orta sahaya Caicedo, e, Madueke'yi galiba verdiler. Transfer etti. Arsenal mı aldı? Arsenal almış olabilir. Yanlışsam e, bağışlayın lütfen. E, ve bu gençlerle yola çıkarak ikinci seneyi bitirdi. Bu sene dördüncü bitirdi ligi. Zaman zaman göze çok hoş gelen, top bende kalsın diyen genelde bir oyun anlayışıyla ama topu kazandığı anda çok süratli karşı kaleye gidebilen bir Chelsea seyrettik. Ve bu iki sene içerisinde Chelsea e, yapılanma süresi içerisinde bir konferans ligini kazandı biliyorsunuz Maresca. E, bir de çok iyi biliyoruz ki Paris Saint-Germain'i duman ettiler. Yani tabiri caizse ve FIFA e, kulüpler arası şampiyonluğunu kazandılar ki dünyada bu çeşitli kategorilerdeki beş kategori işte hepsinin kupasını alan bir takım unvanını kazandı Chelsea. Maviler. Ee, Bu bence büyük başarı. Hem yapılanmaya gideceksiniz hem de bu başarıları elde edeceksiniz. İngiltere dışında bu kupaları aldı getirdi. Başarılı oldu Enzo Maresca ve daha da başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Maresca'nın geçtiğimiz iki sene, yani iki sezondaki performansını konuşurken bence Paris Saint-Germain maçındaki performansını baksak, performansına baksak onun gerçekten e, bu işe mesai harcadığını ve e, anlayacağız yani. Yani e, Paris'i gerçekten çok iyi etüt etmişler. Hani biz dedik ya, ya işte Paris küçümsedi biraz Chelsea'yi veya gol erken geldi goller. Bir anda işte knockout oldu Paris filan falan. Bir takım şeyler bulmaya çalıştık ama ya bunların da belki gerçek payı vardır ama yüzde on, yüzde yirmiyi geçmez. yüzde seksen Maresca Paris'i, Luis Enrique'yi mat etti. Bu bir gerçek. Mat etti. Yani onun için ee, Chelsea o maçta rakibe dedi ki Paris'e. Paris ön tarafta müthiş e, presle, e, baskıyla oynayan bir takım. Maresca dedi ki ben Paris'in oyununu oynamaya veya oyununa cevap vermeye kalkarsam ben de diğer takımlar gibi Paris'e kafa tutamam. Ne yapmalıyım? Paris'e kendi oyunumu oynatmalıyım. Kendi oyunumu oynatmalıyım. Ve bunu başardı. Bunu başardı. Paris, Chelsea'nin oyununu oynamaya mahkum kaldı. O öndeki presi ee, kalecinin, yani Chelsea kalecisinin ee, oradan yaptığı, hani ben diyorum ya kaleci hep oyuna girmeli, oyuna yaptığı uzun uzun atışlarla o orta saha mücadelesini e, yapmadı Paris, Chelsea. Cole Palmer'la Gusto'yla Vitinha'yı esir aldılar. Vitinha oradan bir eksildi yani Neves'in yanından. Çektiler onu sağ tarafa. Sağdan James'i atarak orta sahaya. Orada sayısal olarak bir fazlalık elde ettiler.
Ve e, bu şekilde yani Joao Pedro transferi Brighton çok değerli. Delap transferi çok değerli. Ee, bütün bu oyunlar içerisinde tabii ki Caicedo'nun da geriden çıkışlarda bir anahtar oyuncu olduğunu görüyoruz. Bunu ligde de kullanmak istiyor Chelsea ve Paris maçında da çok iyi kullandı. Orada gerçekten bir taktik çalışma vardı Paris'e karşı. Ve hiç ummadığım, kendisini çok sevdiğim, e tabii ki biraz da e, üzüntüyle baktığım, çocuğunu kaybettiğinden dolayı Luis Enrique maç sonrası hoş davranışlar içerisinde olmadı. Ona da hayret ettim. Ee, yani modern futbolda e, şu var arkadaşlar. Topu kaybettiğiniz anda, diyelim ki ön bölgede rakibin sahasında topu kaybettiniz. Sizin hani klasik bir deyişle savunma oradan başlamalı. Ya en azından topu kazanamasanız bile bir yedi sekiz saniye orada baskı yapmanız gerekiyor ki takımın savunma düzenini alabilsin. O önde o yedi sekiz saniye baskıyı yapmanız gerekiyor. Topu kazanamasanız dahi. Arkadaşlarınıza zaman kazandırın. Hani vardır ya, sen kaç ben oyalıyorum. <laughs> O filmlerde falan rastlarız. Yani böyle bir şey futbol artık. Yani bunu her takım artık yapmaya çalışıyor. Yapan başarılı oluyor. Ee, Chelsea'nin ben e, bu sene Premier Lig'in e, ilk dördünün içine gireceğini tekrar ama e, Liverpool'un bu kadar rahat yürüyemeyeceğini düşünüyorum. Ve hatta e, tabii ki yine söylüyorum, ha, yanılabilirim de, Arsenal'ın bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Daha iyi olacaktır diyorum Arsenal. E, Liverpool da tabii ki e, hem Ekitike transferini yaptı, önde o golcü şeyini, eksikliğini bence gidermeye çalışıyor. Tamamıyla bir Muhammed Salah şeyi, yani skor üretmek için ona mecbur kalmamalı diye düşünüyorum Liverpool'un. Ee, tabii ki Manchester City ve Chelsea.
Manchester United'ı biraz daha bu dörtlünün, bu karenin dışında tutacağım. Son durumlarını bilmiyorum ama e, yani benim düşüncem bu. E, onlar da bu şeyi, psikolojik şeyi e, aşamadılar. Yani bunu kulüp olarak aşamadılar. Değiştirilen hocalar, getirilen hocalar, işte o gitsin bu gelsin. United'ın zaten karakterinde olan bir şey değil. Yani siz senelerce Alex Ferguson'la çalışmışsınız. Ve ondan sonra Manchester United'ın en büyük hatası zaten bir Alex Ferguson aram- aramaktı. Ee, Alex Ferguson'dan bir tane var. Ee, başka bir yapılanmanın içine gidebilirdi United ve zaman kaybetti. Ama e, hastalığı teşhis edip tedavi edecektir Manchester United tabii ki diye bekliyoruz ama ben o dörtlünün dışında düşünüyorum. Evet, başka ne söyleriz ee, futbol adına? Evet, yarın da Galatasaray'ın maçı var. Ee, yarın değil mi? Ya evet, yarın e, Lazio'yla oynayacaklar. Onları da tekrar e, görme şansını Galatasaray'ı şamp- e, göreceğiz. Ben e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarlar lütfen şey etmesinler. Yani hani erken değil mi filan demesinler. Bakın, Galatasaray geçtiğimiz senelerde olmadığı kadar olmadığı kadar bu sene iki adım önde başlayacak lige. İki adım önde başlayacak. Çünkü iki takımda sorunlar var. Hem idari anlamda hem sahada sorunlar var. E tabii ki Galatasaray'da her şey güllük gülistanlık gözüküyor. Ve hazır olan bir takımın üzerine koyarak devam etme durumunda bu yönden iki adım daha önde başlayacak lige diye düşünüyorum. Bu gerçeği de görmek gerekir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, futbol bir eğlence. Futbol bir eğlence. Futbolun içinde tabii ki çeşitli hikayeler var. Futbol sadece futbol değildir derler yani. Evet, değildir. Onun içinden çok hikayeler çıkar. Ee, biz e, bu hikayeleri daha çok güldürenini, işte eğlendirenini, onların peşinde olmalıyız diye düşünüyorum. Kaybettiğimiz zaman, yani maçı kaybettiğimiz zaman sadece maçı kaybediyoruz arkadaşlar.
Akşamları evinize dönmeniz şenlik olsun. Önemli olan bu. Bir aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, komşunuz, kediniz, köpeğiniz sizi bekler. İyi akşamlar diliyorum. Bay Libero'dan selamlar, saygılar, sevgiler.